Havva Köycü olayını konuşacağız. Çünkü burada da çok ilginç şeyler var. Yani şu an dikkatinizi çekmedi ama bir çete var ve insanları maalesef hayatını sonlandırmaya doğru yönlendiren bir çete var. Psikolojik baskı yapıyorlar, mallarına el koyuyorlar ve insanlara işte yok bir bu işin içerisinde medyumlar mı dersiniz? Efendim bazı şirketler var. Hatta bir tane medyum kendisinin hac firması olduğunu da söylüyor. Benim hac firmam, ben mübarek bir insanım diyor ama ne küfürler ne küfürler. Hani şöyle bir söz vardır ya, deyim yerindeyse gün görmemiş küfürler diye. Gün görmemiş küfürleri de dile getiriyorlar. Onların hepsini de tek tek dile getireceğiz. Bu davaya da girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakalım Havva Köycü olayında neler çıkacak, altında kimler çıkacak? Harbiden çok enteresan bir olaya giriş yapıyoruz. Pınar Hanım birkaç gündür işliyor aslında. Ona gelen ihbarları da tek tek ekrana veriyor. Benimle de paylaştı sağ olsun. Fakat bana da gelen ihbarlar vardı. İşte telefonda falan konuşuyorlar. Yani kadının canına kıyma esnasında bile prova yaptırıyorlar. Yani nasıl canına kıyacağına yönelik bazı açıklamalar ve yönlendirmeler de yapılıyor. Çok korkunç bir şebekeyle karşı karşıya olduğumuzu tekrardan söyleyelim arkadaşlar. Çocuklarınıza lütfen dikkat edin. Hangi Telegram grubundalar mı ya da bir yerdeler mi? Gerçekten çok dikkat edin. Çünkü Telegram gruplarında ciddi suçlar işleniyor. Ciddi şeyler. Bir de işte ismi geçen isimler var. İsmi geçen isimlerin bir kısmı, adamın iki tane firması var. Biri hac firması, yani insanları Umre'ye, hac Umre'ye götürüyor. Diğer firması yetişkin içerikleri üretiyor. Ya abicim siz hangi kulvarda yarışıyorsunuz? Yani anlamıyorum ki. Bir taraftan insanları günaha sokup diğer taraftan günahtan arındırma eylemi mi yapıyorsunuz? Yani bunların hepsi konuşulacak, tartışılacak ve gerçekten gündeme bomba gibi düşecek bir konu olduğunu tekrardan söyleyeyim. Havva Köycü olayının işte şu fotoğrafta herkes var arkadaşlar. İşte bakın, ortak yayınlar gerçekleştiriyorlarmış iddiaya göre. Bu ortak yayınlarda da birbirlerini ölüme sürüklüyorlar. Korkunç bir çetevari bir yapı olduğu iddia ediliyor. Bu iddiaların hepsini konuşacağız arkadaşlar. İşte bunun için de şu başlığı da koymuştum ben ilk ama sonra değiştirdim kapağı. Başlık şuydu: Havva Köycü ölümünde adeta lağım çukuru patladı diye. Bu lağım çukurunda ne var? Foseptik çukurunda neler var? Neler olacak ve nereye evrilecek hikaye gerçekten merak konusu olduğunu bir kez daha söylüyoruz. Yayını beğenip paylaşmayı unutmayınız. Birazdan Pınar BK burada. Bu arada saat 22'de de Pınar BK'nın canlı yayını var. Bizden çıkıp oraya geçecek.
Onu da bildireyim. Vallahi çok enteresan bilgiler geliyor. Fakat yani böyle polislere küfürler, insanlara küfürler falan. Şimdi ben fotoğrafı da veremiyorum. Kendi canına kıyarkenki görüntüleri ve fotoğrafları da var Havva Köycü ve diğer adıyla da İzem. Yani Havva Köycü gerçek ismi ama orada mahlas olarak da İzem'i kullanıyor. İzem ismiyle şey yapıyor. Yayıncılık yapıyordu TikTok'ta ama şimdi yok aramızda. Hayata veda etti dedik ya, TikTok çok ciddi bir çukur diye. İşte bir taraftan TikTok'ta işte birbirini bulup kaçanlar, yani 2 günlük tanıştığı adamla 20 yıllık kocasını terk edip gidenlerle dolu. Erkekler de öyle. Diğer tarafta çeteleşmeler var, mafyalaşma var. Kendini çete ve mafya lideri zanneden tipler var. Diğer tarafta kafayı yemiş tuhaf tuhaf insanlar var ve bunların hepsine şöyle baktığımızda gerçekten hani kafayı yersiniz derler ya, tam da öyle bir süreçle karşı karşıyayız. Lütfen dikkatli olun, çocuklarınıza dikkat edin ve çocuklarınız TikTok çukuruna bulaştıklarında nerede ne yaptıklarını net bir şekilde görün, inceleyin, çocuklarınızın hesaplarına bakın, belli saatlerde verin. Çünkü gerçekten korkunç bir hal almaya başladı TikTok çukuru arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi TikTok çukurunda zaten ahlaki yozlaşmayı dün de yayınlamıştık. Bir babanın ki tutuklandı biliyorsunuz. Kız da devlet himayesi altına alındı. Bir babanın kendi kızını adeta pazarlıyorcasına oynatarak işte bakın ağzınızın suyu akıyor diyerek de yorum yapan bir ahlaksız bir babayı da gördü bu gözler. Ve şimdi de yine TikTok'ta canına kıyan, canlı yayında canına kıyan başka bir isim de var ve bunların videosu çekiliyor, paylaşılıyor, buna cesaret veriliyor, bir sürü şey yapılıyor. Gerçekten olaylar aldı başını gitti ve korkunçlaşıyor.